Cilt bakımı çok önemli. Sağlıklı bir cilt yakışıklılığınıza yakışıklılık katar. Hem inanmazsınız biz bu konuda kadınlara göre daha şanslıyız. Çünkü biz erkekler testosteron salgılıyoruz. Testosteron cildin daha kalın, daha yağlı ve gözeneklerin daha geniş olmasını sağlıyor. Üstüne bir de kolajeni fazla salgılıyoruz. Kolajen çok değerli bir protein. Testosteron ve kolajen sağ olsun yaşlanmamızı epey geciktiriyor. Ama tabii o benim salgım yeter, proteinim yeter diyorsanız olmaz. Bakımlı erkeklere göre daha hızlı yaşlanırsınız. Bunu da istemezsiniz herhalde. Her şeyi de genlerden beklemeyin canım. Biliyorsunuz büyük büyük atalarımız bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur demiş. Boşuna dememiş ki biz de dağ olmaya çok müsaitiz. Şimdi erkeklerin cilt bakımında dikkat etmesi gereken 3 önemli konu var. 1. Cilt temizliği. 2. Nemlendiriciler. 3. Güneş koruyucular. Cildinizi temiz tutun derken elinizi sabunladığınız sabunla yüzünüzü köpürte köpürte yıkamayın. Sakın. Çünkü bu şekilde yaparsanız cildinizin yağ dengesini bozarsınız. Cildiniz yağlıysa su bazlı, kuruysa krem bazlı temizleyici kullanın. Ve cildinizi günde 2 kere temizleyin. Cildinizdeki yağı kiri bir atın. Yüzünüz yağlıysa sırf temizlemek yetmez. Arada bir maske de yapmalısınız. Çünkü yağlı ciltler sivilce ve akne oluşumuna daha meyilli. Haftada bir kez cilt maskesi uygulayın. Böylece gözenekleriniz açılır, temizlenir ve fazla yağdan kurtulursunuz. Bir de fazla yağlı ciltlerin parlak görünme sorunu vardır. Bu maske uygulamasıyla parlak görünümü de engellersiniz. Malum biz erkeklerin bir de tıraş olma durumu var. Gerçi benim bu aralar böyle bir derdim yok ama olsun. Bu aslında ölü deriyi atma konusunda peeling etkisi yaratsa da sık sık tıraş olduğumuz zaman cildimiz tahriş olmaya başlar. Bu yüzden her tıraştan sonra mutlaka nemlendirici kullanmamız gerekiyor. Ve yüzünüzü ılık suyla yıkamanız cildinizin tıraşa uyumunu sağlar. Ama sıcak su cilde yaramıyor. Cildinizi sıcak suyla yıkarsanız cildiniz kurur. Kafa deriniz kurur ve bundan sonra merhaba kepek diye güne başlarsınız. Benden size tavsiye, bu durumu yaşamamanız için yaz kış ılık suyla duş alın. Ve mutlaka güneş koruyucu krem, hatta güneş koruyucu içerikli nemlendiriciler kullanmalıyız. Dışsal kaynaklı yaşlanmayı önlemek adına bu çok önemli. Güneşin sizi yaşlandırmasına asla ama asla izin vermeyin. Biz erkekler bu konuda çok dikkatli olmadığımız için bizde oluşan kırışıklıklar kadınlara göre daha derin oluyor. İşte bunun sebebi de güneş koruyucu krem sürmemek. Bakım çıtasını biraz daha arttırıyorum. Yaşınız 30'a geldiğinde bakımınıza göz kremini de eklemelisiniz. Hatta yaşlanmayı geciktirmek için retinoik asit, vitamin C ve meyve asidi çok önemli.
Krem alırken bunlara dikkat etmenizi öneririm. Ve gecelerin çılgın gençleri, bu sözüm size. Düzenli uyumaya özen gösterin. Gece uykusu yaşlanmaya karşı en önemli yöntemlerden birisi. Sigara, alkol cildin düşmanı. Düzenli beslenin, spor yapın, bol bol su için. Günde 2,5 litre su tüketin. Tertemiz, kaymak bir cildiniz olsun. Ve lütfen annenizin, ablanızın, sevgilinizin, eşinizin cilt bakım ürünlerinden ellerinizi çekin. Kendi cilt yapınıza uygun cilt bakım ürünleri alın. Yani bu kadar da beleşçilik olmaz arkadaş. Neyse, bir dahaki videomda kaymak gibi ciltlerle buluşmak üzere. Bu haftalık da benden bu kadar. Hadi bana eyvallah.